Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için ucuz Bluetooth kulaklık incelemesi, karşılaştırması yapacağım. Ee, ucuz derken e, yirmi ile elli lira arasındaki Bluetooth kulaklık bunlar arkadaşlar. Bir tanesi normal e, kulak üstünde duran standart Bluetooth kulaklıklardan. Bir tanesi AirPod kopyası dediğimiz kulaklıklardan. Bir tanesi ise mıknatıslı tip dediğimiz boynumuza asılan sporcu Bluetooth kulaklıklarından. Evet arkadaşlar, bunlardan AirPods kopyası internetten N on bir üzerinden i on iki T W S olarak satılan kulaklık arkadaşlar. Bir tanesi yine A yüz bir'de ve e, sanırım Bim'de de vardı satılan Bluetooth kulaklık. Bunun markası GoSmart, A yüz bir'de satılan, ancak bunun aynısı e, sanırım Piranha markasıyla mıydı yoksa Polo Smart mıydı hatırlamıyorum. E, Bim'de de var. Zaman zaman geliyor yani. E, bu da yine A yüz bir'de satılan GoSmart'ın G S B T sıfır iki modeli arkadaşlar. Evet, bunlardan hangisi daha iyi, hangisi mecbur kalınırsa alınmalı, ondan bahsedeceğim. Tabii ki bütçemiz yüksekse bunları hepsini çöp olarak sayabiliriz. Ancak bütçemiz düşükse, dediğim gibi yirmi ila elli lira arasındaysa alabileceğimiz Bluetooth kulaklıklar hemen hemen bunlarla eşdeğer veya bunlardır. Sırayla gitmek istiyorum arkadaşlar. AirPods çakması, AirPods kopyası. Evet, baktığımız zaman görüntü olarak dediğimiz gibi AirPods'a çok benziyor. Şurada bir butonu var. Zaten bunun o kadar çok incelemesi var ki e, internette muhakkak rast gelirsiniz. Ancak şöyle bir e, sıkıntı var. Bu Bluetooth kulaklık arkadaşlar, e, herhangi bir video izleyecek ya da müzik dinleyecekseniz kabul edilebilir. Yani e, günü kurtarır. E, çok bas sesli, bas sesleri yok. Tiz sesler daha yoğunlukta. Şuradan yuvasından çıkarttığımız zaman ikisi de aktif olur ve birbiriyle eşleşir arkadaşlar. Sonra bir tanesinin ışığı yanıp sönmeye başlar. Evet, gördüğünüz gibi. Bu da telefonumuzla bağlanır ve işlevini yerine getirir. Yuvasına koyduğumuzda ise arkadaşlar herhangi bir değişiklik olmaz. Bakın ışığı yanmaya devam ediyor. Ancak şuradaki butona bastığımız zaman şarj almaya başlar ve Bluetooth kulaklık kapanır. Gördüğünüz gibi bakın bir tanesi yandı, bir tanesi yanmadı. Evet, bunun yuvası her zaman algılamıyor. Evet, bakın algıladı. İkisi de şarja geldi ve şu anda telefondan bağlantıları kestiler. Kapağı güzel arkadaşlar. Kapak Çok iyi. Şu şekilde ters çevirdiğimiz zaman herhangi bir düşme yok. Ancak dediğim gibi müzik ya da video dinlenecekse günü kurtarabilir ama, e, kesinlikle ve kesinlikle telefon konuşması için tavsiye etmiyorum. Telefon konuşması yapacak olanlar bu ve bunun gibi kopyalardan kesinlikle uzak dursunlar arkadaşlar. Onun yerine, e, Q C Y'nin ya da, e, Xiaomi'nin kulaklıkları tercih edilebilir. Ancak bu kesinlikle konuşma konusunda çöp arkadaşlar. Evet, şunu tekrar söylüyorum. i on iki T W S diyorum ve bir kenara bırakıyorum. Evet, bu arkadaşlar, e, yirmi iki lira gibi bir ücreti var. Ha, unuttum. Bu arada bunun ücreti otuz dokuz ile kırk dokuz lira arasında arkadaşlar. Daha alacaksanız da daha fazla para vermeyin. Evet, bu arkadaşlar yirmi iki doksan zannedersem fiyatı, sürekli A yüz bir'de oluyor. Ee, yani iki üç haftaya bir A yüz bir getiriyor bu standı ve bu GoSmart ürünlerini satıyor. Bu kulaklık arkadaşlar müzik dinlemek, telefon konuşması yapmak için kullanılabiliyor. Tek kulaklık, evet, mono, ancak, e, müzik dinletebiliyor. Dinletebiliyor derken dinlenir mi müzik? Bununla kesinlikle müzik dinlenmez arkadaşlar. Çok kötü bir kulaklık. Ses kalitesi inanılmaz kötü. Yani müzikten bile soğursunuz o kadar yani. O kadar bir çöp. Ee, konuşma dersek arkadaşlar, konuşmada karşıdan gelenin seslerinde kesilmeler, e, kopmalar, sizin sesinizde gitmeme, anlaşılmama gibi inanılmaz hataları var. Çok çok kötü bir kulaklık arkadaşlar. Yani, e, yirmi iki doksan buna verdiğiniz zaman bence çöpe atmış oluyorsunuz. Yani diğeriyle demiştik ya, e, işte müzik dinlenilebilir bir nebze veya video izlenebilir demiştik, ancak bununla yani onları da yapmak canınız istemez kesinlikle. Ayrıca, e, video ve müzik, müzikte olmaz ancak videoda çok zaman, e, kayması var. Bunda ise arkadaşlar, e, yine videoda zaman kayması oluyor. Yani, e, video ile ses farklı zamanlarda ilerliyor. Evet, ikisini de bir kenara koyalım ve bence bu üçü arasında en iyisine geldik. Bu sporcu kulaklığı arkadaşlar, dediğim gibi şu şekilde mıknatısla boynunuza asabiliyorsunuz. Burada, e, üç adet düğmesi, şarkı ileri geri, e, ve açma kapama gibi butonları var. E, silikonları ve kulakta durma yapısı güzel. E, herhangi bir sıkıntı, düşme yaşatmıyor. Kutusunun içinde ayrıca arkadaşlar, e, Bir adet silikon, yedek silikon, e, ufak bir şarj kablosu çıkıyor. Onun dışında e, bakın bu da fişi kaça almışız? yirmi dokuz doksan beşe almışız. Evet. Onun dışında bir tane de evet nasıl bağlanacağımızı anlatan bir bağlantı şeması var. Bir kullanım kılavuzu var arkadaşlar. Bununla beraber garantisi için herhangi bir sorunda iade edebilmek için bunları saklıyorsunuz. Bunun özelliklerinden bahsedersek arkadaşlar, evet bu da diğer Go Smart gibi ucuz bir kulaklık. yirmi dokuz doksan beşlik bir fiyatı var. Ee, ancak şunu söyleyelim, bunun, e, mikrofon kalitesi kesinlikle daha güzel. Yani karşı taraftan sesini duymuyorum, sesini almıyorum gibi bir, e, durumla kesinlikle karşılaşmıyorsunuz. Onun dışında, e, müzik dinlemek orta düzey diyebiliriz. Biraz sesi yükselttiğimizde boğulma oluyor. Ancak, e, düşük seslerde gayet güzel, e, dinletebilir. Yani, e, konuşma ve müzik olarak günü kurtarır. Onun dışında arkadaşlar, e, bir de şu var. Diğer iki kulaklıkta video izlerken ciddi zaman kaymaları oluyordu. Yani sesle video aynı senkronda gitmiyordu. Ancak bu kulaklıkta o çok minimum ve bunu inanın fark edemezsiniz. Yani, e, çok dikkat etmeniz lazım onu fark etmek için. Evet, dediğim gibi yirmi iki doksan beş, yirmi dokuz doksan beş ve kırk dokuz liralık bir fiyatı var. Bu üçü arasında tercih yapacaksak bu kulaklık kesinlikle tercih edilebilecek bir kulaklık. Şu iki kulaklık çok tercih olmasın arkadaşlar. Bu özellikle, e, ciddi bağlantı sorunları yaşıyor. Bu da, e, konuşma ses ya çok kötü. Yani bunu, bunu atın çöpe. Yani bu hiçbir işe yaramaz. Bu işte müzik dinlerseniz idare eder. Ancak bununla ikisini de çok güzel bir şekilde olmasa da, e, orta düzeyde yapabiliriz. Onu söylüyorum. Evet. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. E, videoyu beğendiyseniz, e, ve bunun gibi videolar gelmesini istiyorsanız, e, yorumlara yazabilirsiniz. Ayrıca, e, beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.